Sen yeni misin?
Evim bizim akraba. Sağlam çocuktur abi. Misafirler ağır deyince ona göre hazırlık yaptım. Şu adam hepsini soyup soğana çevirdi. İyi para var ortada.
Aferin size. Ayık olun. Sıkıntı istemiyorum.
Herkes kabul ettiğine göre başlayalım isterseniz. Devam mı arkadaşlar?
Yeter ulan.
Hop hop hop. Akıllı ol lan. Akıllı ol. Benim mekanımda silah çekecek adam daha anasının karnından doğmadı.
Rahat dur lan çakal.
Ya yanlış anladınız beni. Ben kaybedince öyle. Bakın beyler, biz nüfuslu insanlarız.
Madem o kadar saygınsın, niye burada koruyamadın o saygınlığını? Alın götürün bunu buradan.
Abi sakin. Çoluğum çocuğum var, çok pişmanım.
Şimdi abi olduk, iyi mi? Emin, gereğini yap aslanım.
Abi lütfen, çoluğum çocuğum var, pişmanım. Abi!
Şeytan bile ikinci şansı hak eder derler. Arkadaşı bırakmanızı rica ediyorum. Siz ikinci şansa inanır mısınız?